Merhaba sevgili takipçilerim, Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hafif ve çok lezzetli, tam kıvamında evde doğal bir şekilde kısa bir sürede hazırlayabileceğiniz, keyfini kaşık kaşık çıkarabileceğiniz doğal ev yapımı muzlu puding tarifini hazırladım. İnanın çok pratik bir tarif. Dilerseniz hızlıca tarifimize geçelim. Uygun bir karıştırma kabına 2 adet muz alalım. 1 su bardağı süt ekleyip blenderdan geçirelim. Dilerseniz bir patates ezici veya bir çatalla ezebilirsiniz. Ezdikten sonra süzmeniz gerekebilir. Uygun bir tencereye 5 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta ekliyoruz. Buğday, mısır hiç fark etmez. Dilediğiniz nişastayı kullanabilirsiniz. 4 su bardağı süt ekliyoruz. Ezdiğimiz muzlu karışımı ekliyoruz. Ekledikten sonra pürüzsüz olana kadar çırpıyoruz. Tamamen unun çözüldüğünden emin olduktan sonra tenceremizin altını yakıyoruz. Orta ateşte kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Kesinlikle karıştırmayı bırakmıyoruz. Karıştırmayı bırakırsanız un dibe çöker, tencereye yapışır. Kıvamı tam tam kararında oluyor. Gönül rahatlığıyla sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif. Denedikten sonra marketten almayacaksınız. Hem doğal hem ekonomik bir tarif. Bizleri buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, paylaşımlarımızı beğenmeyi unutmayın değerli takipçilerim. 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Dilerseniz bu aşamada bir vanilya ekleyebilirsiniz. Ben yoğun muz tadı almak istediğim için eklemiyorum. Göz göz olduğunda tencerenin altını kapatıyoruz. Sıcak sıcak kaselere alıyoruz. Dilerseniz kulplara da alabilirsiniz. Bu güzellikleri buzdolabına gönderiyoruz. En az 1 saat buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Muzlu pudinglerimiz hazır. Ben muz dilimleriyle süsledim. Siz dilediğiniz ve sevdiğiniz şeylerle servise hazırlayabilirsiniz. Benim tarifim bu şekilde. Şimdiden tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.